Ya mübarek suyumak. Ya mübarek suyumak.
Geliyor.
Ya mübarek suyumak. Çek sen oradan. Ya mübarek suyumak.
Evet, mübarek su gelmeye başladı.
Ya mübarek suyumak.
Köyün muhtarı çağırıyor.
Ya mübarek suyumak. Ya mübarek suyumak.
Evet, akmaya başladı.
Bak nasıl akıyor. Ya mübarek suyumak. Ya mübarek suyumak. Çok ak mübarek suyum çok. Çok ak. Ya mübarek suyum çok ak. Çok ak.
Güzel aktı ha.
Mübarek suyum çok ak. Köpür köpür gel mübarek suyum gel.
Ayaktan daha iyi aktı biliyor.
Ya mübarek suyum köpür ak.
Görüyor musun?
Ya mübarek suyum köpür ak.
Evet, mübarek su aktı.
Ya mübarek suyum köpür ak.
Köyün muhtarı çağırıyor.
Ya mübarek suyum çok ak. Ya mübarek suyum çok ak. Bak bu tarafa da akıyor suyu. Ya mübarek suyum çok ak. Ya mübarek suyum çok ak. Ey ya Rabbil Alemin Allah'ım bize o kadar çek.
Oradan çekiyor muhtar.
Ya mübarek suyum çok ak.
Evet, mübarek su aktı. Evet.
Ya mübarek suyum çok ak.
Köyün muhtarı şu anda çağırdı ve e, mübarek su e, rökeledi, gürledi ve akıyor güzel bir şekilde.
Köpürmeyin bak. Ya mübarek suyum çok ak. Ya mübarek suyum çok ak. Hiç kuruma mübarek suyum çok.
Evet, Tufan'ın Erkan da var burada. Burada Neco.
Ya mübarek suyum çok ak.
Evet, evet, evet. Yap, yap.
Ya mübarek suyum köpür gel. Gel şimdi. Ya mübarek suyum kuru çay ol.
Evet. Evet, mübarek suyu e, muhtar kuru dedi şu anda.
Ya mübarek suyum kuru çay ol.
İnşallah kuruyacak. Kurumaya başladı. Biz bir yudum su içelim.
Evet. Evet, ağır ağır kuruyacak.